Merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Arkadaşlar bugün sizinle size bir deneyle karşınızdayım. Siz, sizlere bir deneyle karşıladım bugün. Şimdi diyeceksiniz ki bu üç bardak deneyle ne alaka? Arkadaşlar bu bardak bu bardaklar ses için. Neyse şimdi anlayacaksınız zaten arkadaşlar. İlk önce üç bardağı arkadaşlar şey yapıyoruz. Aynı boyutlarda olmasına gerek yok ama farklı oranlarda su koymamız gerekiyor arkadaşlar. üç bardağa da farklı oranlarda su koymamız gerekiyor. Ondan sonra böyle şey sopa gibi bir şey lazım. Ben kalem daha çok tercih ettim arkadaşlar. Ve bir de arkadaşlar masa gibi bir yerde yaparsanız daha iyi olabilir. Masa gibi bir yerde yaparsanız ve doldurmada bir büyüğünüzden yardım isterseniz daha iyi olur. Her neyse arkadaşlar, bu şimdi ne ses deneyi, bakın şimdi. Bunun hepsine vurduğumda farklı ses tonları çıkıyor. Şimdi bununla bu sesi benziyor. Değil, değil mi? Bak şu en baştakiyle en sondaki. Ama bu daha kalın gibi arkadaşlar. Daha kalın gibi gidiyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir müzik yapalım bunlardan, değil mi? <laughs> Yapıyorum ve başlıyorum. Evet, şarkım bu kadardı arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu zaten uzun bir deney olmayacağı için video da kısa oluyor. Zaten video şimdi bitti arkadaşlar. Bunu yaparken bir büyüğünüzden yardım almanız gerekebilir arkadaşlar. Her neyse, bunu zaten başta söylemiştim. Bu videodan bu kadar. Görüşürüz.